Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. İhtiyaç sahibi hanelere kömür yardımı yapılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı Kararı Resmi Gazete'de. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. İhtiyaç sahibi hanelere ısınma amaçlı kömür yardımı yapılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı Kararı Resmi Gazete'de yayımlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası ile yayımlanan Resmi Gazete'de yer alan Cumhurbaşkanlığı kararına göre, her bir il ve ilçede dağıtılacak toplam kömür miktarı il, ilçe bazında tespit edilen yardımdan faydalanacak ihtiyaç sahibi sayısına göre bölgenin iklim koşulları, geçmiş yıllara ait dağıtım miktarları gibi koşullar göz önünde bulundurularak Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca belirlenecek. Yardımdan faydalanacak olan haneler il ve ilçelerde bulunan vakıflarca kanunda yer alana muhtaçlık kriterine göre belirlenecek ve bakanlıkça değerlendirilerek kesinleştirilecek. Teslimatı yapılan kömür ilgili hanenin ısınma ihtiyacının karşılanması haricinde bir tasarrufa konu edilemeyecek. Hane başı kömür dağıtımı yapılacak. Her il ve ilçedeki sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları tarafından tespit edilecek olan ihtiyaç sahibi hanelerin sayıları bakanlık tarafından değerlendirilerek kesinleştirilecek. Hemen ardından kömür dağıtımına başlanacak. Kömür dağıtımı ise il ve ilçe bazında hane başı olarak yaşanılan bölgenin iklim koşulları, geçmiş dönemlere ait dağıtım miktarları, kömürün ısıl değerleri ve acil durum ve benzeri durumlar üzerinde durularak Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından belirlenecektir. Dağıtım takvimi. İhtiyaç sahibi hanelere yönelik yapılacak olan kömür yardımının sevkiyatları ise Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu ile Türkiye Taşkömürü Kurumu Genel Müdürlükleri tarafından belirlenen sevkiyat programı kapsamında gerçekleştirilecek. Sevkiyat programı da belirlenen dağıtım takvimine uygun olarak yapılacak. Bu karar kapsamında vakıflara ve vakıflarca belirlenen hanelere yapılacak olan kömür sevkiyatı Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu ve Türkiye Taşkömürü Kurumu Genel Müdürlüklerinin görüşleri alınarak bakanlıkça belirlenecek olan kriterlere göre düzenlenen sevkiyat programı dahilinde yapılacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.